Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda desen ve çıkartmadan bahsedeceğim. Bunu global nasıl yaparız onu göstereceğim daha doğrusu. Öncelikle garajımızdan tasarım ve boyalara giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi tasarımlarım var, desen grubu oluştur var, desen gruplarım var, aracı boya var, desen ve çıkartma uygula var. Şimdi buna tıklamayacaksınız. Buna tıkladığınız zaman siz başka bir deseni yapıyorsunuz ve onu kendi arabanıza yapıştırıyorsunuz. Ama şurada desen grubu oluştur dediğiniz zaman şöyle şu şekilde kendiniz yapmış olacaksınız. Mesela ne yapalım? Şimdi şöyle bir şey var. Bunu alıp acaba başarabilecek miyim? Mesela bunu arka plana aç kapa yapalım. Her şeyini seçtik. Şimdi bunu gelelim. Şöyle kes diyelim. Bir daha kes. Bunu kaydetmemiz lazım. Gördüğünüz gibi backspace ile kaydedebiliyoruz. Kaydedelim. İki katman daha istiyor bizden. Ne yapalım şimdi buna? Acaba düzgün bir şey yapabilecek miyim? <laughs> Şu an ona bakıyorum. Geriye gelelim. Siyah seçtik. Tamam diyelim. Şimdi şu katmanı alıp şunu kesip yerleştirelim. Olacak mı acaba? Şunu biraz daha büyütelim. Ya bence saçma olacak ama dur bakalım. Şimdi şunu keselim. Bir tane daha katmana ihtiyacımız var. Onu da ne yapalım ki? Şu an sağ baştan yapıyorum. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama bunu ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Taşıyalım şimdi.
Tamamdır. Şimdi bu şekillere falan bakmayın. Aslında ben bunu sadece göstermek için yapıyorum. Şimdi kaydedelim bunu. Şöyle yeni dosya diyerek. Mesela örneğin bunu da Bizce TV diye kayıt yapalım. Anahtar kelimeye logo ve gerçekçi giriyorum. Yine metine Bizce TV giriyorum. Paylaş diyorum. Şimdi bunu bir aracı boyayalım. Mesela beyaz yapalım. Veya bu da olabilir. Şimdi o katmanı bir koyalım bakalım. Şimdi buradan desen ve çıkartma uygula diyeceğim. Nereye yerleştirelim? Bence şöyle sağ tarafa yerleştirelim. Desen şekli uygula diyeceğim. Hatta geri gelelim bir. Desen grubu yükle diyelim. Gördüğünüz gibi Bizce TV yazıyor. Grubunu yükledim şu an. Boyutunu da bir ayarlayalım. Şöyle. Saçma oldu biraz ama olsun. Amaç göstermekti. Daha başka videolarda da güzel desenler yaparız. Maksat şu an sağ baştan hani nasıl olacağını gösterdim ben. Bu kadardı. Mesela sol tarafa da ekleyebilirsiniz aynısını. Yine yanlış yere girdik. Desen grubu yükle diyorum. Yükle diyoruz. Şimdi aslında bu da şöyle olsaymış daha iyiymiş. Şöyle taşıyalım. Tamam. Sağ taraf böyle, sol taraf böyle. Amacım göstermekti. Umarım bunu da yargılamazsınız. Daha sonraki videolarda tabii güzel bir arabayla, güzel şekillerle belki yapabiliriz. Amacım nasıl global paylaşırız onu göstermekti. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.